Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir P U B G videosuyla e, karşınızdayım. Bir, şu an mobilden oynamayı deniyorum. Bayağıdır mobilden oynamıyordum. Hep bilgisayardan oynuyordum. Yani emülatördüm. Biraz geç başlattım videoyu. Çok uzun sürmesin diye. Şöyle Uzi'miz ve M dördümüz var. Şimdi şöyle devam edelim. Arkadaşlar yukarıdan gönderiler geliyor. O yüzden onları kapatamadım, gönderileri. Şu, o zaman şöyle şuradan sessiz alayım. Bizon vardı. Bizon almayacağım. G otuz altı neyse, almayacağım G otuz altıyı. Şimdi benim arabam nerede? Onu almaya gideceğim. Şu evi tam lootlayayım bir. Sesim iyi geliyor mu? Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Ee, ben de bilmiyorum niye gelmiyordu. Ama şimdi atacağım. Bir tane attım yani. Ee, Ahmet'le bugün Valorant videosu gelir büyük ihtimalle arkadaşlar. Rekabete dayalı. Ben bir düştüm arkadaşlar. Demir üçten sürekli düşüyorum. Ee, kasıyorum kasıyorum düşüyorum abi. Bronza bir geçemedim. Ahmet bronz bir ama killerimiz, ben Ahmet'le aynı oynuyorum. Killerimiz falan aynı ama o bronz bir nasıl olmuş bilmiyorum. Neyse ben şimdi arabayla gideceğim. Valorant videosu da böyle birde, bir buçukta falan gelebilir, ikide.
E abi tamam, sende iki x dürbün var. Ben ay sekiz x dürbün var, bende de var. Mesela şöyle gideyim. Ben tek oynuyorum arkadaşlar. Yani dörtle giriyorum da rank kasıyorum bir yandan. <clears throat> O yüzden dörtle giriyorum. Hiç adam yok ya. Bakalım burada güzel loot var mı? Bayağıdır P U B G oynamıyorum. Bir de üstüne mobilden oynuyorum. O yüzden kötü oynayabilirim. Şöyle. Ya artı alayım da başka bir şey istemiyorum yani. Bir sezon arkadaşlar e, elmas olurum. <clears throat> Elmastan sonra e, yani elmas iki üç falan olurum yani herhalde düşünüyorum. Villaya basacağım. Villada büyük ihtimalle öleceğim ama olsun. A K M. Lan. Akrep de gitsin şöyle. iki x'i kullanmayacağım. Şunları at abi. Akrebi at. İstemiyorum akrebi de. Şimdi böyle iyiyiz ama A K M'nin mermisi az. Lan bunlar niye? Ben bunları niye kullanayım ki? Lan akrep gene mi geldi? Abi sinir. Ana. Bot musun oğlum sen? Dur şu dört x'i alayım. Yer mi yok abim? Boktan boktan şeyler. dört x'i alayım. Bottu zaten daha deminki. Arkadaşlar ben bin abone olmak istiyorum. Hedefim bin abone, sonra olursam yani yükselteceğim hedeflerimi.
Villada ses de yok. Anlamadım ama. Bir dakika oğlum, ben arabamı alayım da çatıya uçacağım. Bunun akı işte bir şey. Şöyle gidelim. Artı alayım ben. Yeter bana zaten, başka bir şey istemiyorum. Aman önüme adam çıkmasın da. Elimde silah yok. Adam da pek göremedim zaten. Ses de hiç duymuyorum. Şuradan uçacağım. Oğlum buradan nasıl uçuyorlar? Biraz daha gideyim, şöyle uçacağım. Hay senin. Hay senin. Benzin hay senin var ya. Kar falan da bulamadım. Adam mıydı oradan geçen? Şimdi abi villada hiç ses yok. Hiç. Villada normalde abi çok ses olması lazım ama. Güzel. Ama bir A K mermisi bulsaydık. Allah Allah. Lan buraya nasıl geldi?
Ben e, eskiden üç parmak oynuyordum. Şimdi gene değiştirdim. E, şu sol üstte isimlerin olduğu yerde koymuştum sıkma tuşunu. Öyle oynuyordum. Şimdi gene iki parmağa e, şey yaptım. Geçtim. Bir dakika abi, benim de benzin yok mu? Burada bir sürü benzin vardı. Ben araba benzin alıp arabama gideceğim. Da arabam nerede? Neyse. Bir benzin bulayım. Yani var zaten benzin. Burada bir yerde vardı. Heh, burada var bir tane. Hay senin. Şimdi bir tane daha benzin yok mu abi? Bir tane yeter herhalde ya. Neyse, ikinci de burada bir yerdeydi. Neyse arabaya gideyim de araba nerede şimdi? Arabayı bulmak kaldı. Şurada. Şöyle gidelim. Kaç kişi kalmış abi? yirmi üç kişi kalmış. Bakmıştım herhalde buna. Aynen burada araba. Aa, drop. Drop'a gitmezsek olmaz yani bir videoda da. Büyük ihtimalle A V M falan çıktı ve adamlar pusuya yatıyor. Ama bir kill de abi ne ya? Bir kill ne ya? Nerede ha? Drop nereye gitti? Ezan okunuyor. Burada. Abi şimdi nerede bu? Drop. Burada bir yerdeydi. Ölsün bana ne? O drop. Drop tamam. Ses aldım büyük ihtimalle. Ses de drop ses. Ses dropta. O bot mu? Botlar mı kapışıyor yoksa?
Şu an bir takımla kapışıyorum. Öf. Yakışır. Videoya yakışır abi. Sağlık çantasını almadım mı ben? Lan bunu alacağım bunu. Lan alsana şunu. At şu molotofu. Şunu al abi. Al artık. Lan onu. Lan iki tane hakem aldım. Hay senin. Neyse bir sürü mermim de oldu. Abi şu an çok karıştı, bir dakika. Şimdi tamam. Bunlar da zaten yeni başlamışlardı da. Yine de canımı azalttılar bayağı. Bir de bilgisayarda oynasaydım ne yapardım ben bunlara? Boost'umu fulleyim şöyle. Bir takım temizledik yani şimdi. Oo abi. Bu el bende. Win. Win aldım. At şunları. Gereksiz kullanmayacağım. Şimdi dolu muyuz? O araba. Durdu araba. Abi bunlar beni alacak. Çünkü bunlar iyi oynuyor. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar şimdi onlar bana rushlayacak.
Bir dakika, M yirmi dörtte niye bu kadar mermi var? Yeter bu kadar. Abi şimdi benim kaçmam lazım. Çatıya çıkabilir miyim? Uf! Çok güzel bir bombaydı arkadaşlar. Adam öldü. Şimdi o fişek. Fişek abi. Arkadaşlar evden ses gelebilir benim dışında. Adam birine sıkıyordu da adam kime sıkıyordu? Dikkatli olmam lazım. Şu an yedi kişi kaldı. beş leşim var ama güzel oynadım son ellere doğru. Lan. Abi nasıl ölmedi ya? O kadar mermi attım be. Neyse arkadaşlar. Güzeldi bu maç. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Ve platin beş olduk.